Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerden gelen soruları cevaplayacağız.
Bir kere de biz soru soralım, onlar cevaplasın.
Tamam o zaman bu bölüm yayınlandıktan sonra YouTube'da bir anket yapalım. En çok oynamamızı istediğiniz oyunu siz seçin.
Sorulara geç Zeki. Halk bizi bekliyor.
Tamam abi. İki Kardeş adlı arkadaş şöyle bir istekte bulunmuş. Korku videosu çek Zeki demiş.
Koku videosu mu? Ulan kokunun videosu mu olur? Kokunun kokusu olur.
Korku videosu, korku. Herhalde korku oyunu çekin demek istemiş.
Sakın, ben çok korkarım.
Ben de korkuyorum ama baksana çok istek var. Acaba Evil Within 2'yi mi oynasak ne dersin?
Zeki yapma etme. Ben bayılırım, altıma bırakırım. Paçalarımdan gelir sonra.
Bir şey olmaz tamam, sen gözlerini kapatırsın. Soru işareti adlı arkadaş sormuş.
Neden biri adını soru işareti koyar ki? Şimdi kafamda bir takım soru işaretleri oluştu.
Bilmem, çok gizemli biri herhalde. Evet, ne demiş? Orhan abi saçını sarıya boya.
Eminem miyim lan ben? Ne yapacağım sarı saçla?
Abi boya be lütfen, lütfen boya. Bak ben pembe yapmıştım, sen de sarı yap.
Yapmam!
Hadi hadi yaparsın. Bak eğer bu videomuz 50.000 izlenirse yapar mısın?
Yapmam!
Peki 70.000 izlenirse?
Bir düşünürüm.
Yaşasın! Arkadaşlar duydunuz. 70.000 izlenirse yaparım dedi. Hadi bakalım inşallah izlenir de seni bir Eminem gibi görürüz.
100.000 izlenirse bıyıklarımı da sarıya boyarım. Nasıl olsa izlenmeyeceği için rahatım. <laughs>
Sen öyle san. Neyse, Kerem Cipan adlı arkadaşımız sormuş. Abi en çok ne içmeyi seviyorsun? Ben en çok boza içmeyi seviyorum. Böyle tarçınlı marçınlı, of kışın süper oluyor. Boza! Bozacı! Peki sen Orhan abi?
Ben çöp suyu içerim.
Oo yağsın ya. Karpuzlu marpuzlu böyle değil mi?
Of canım çekti be.
Furkan Şenol sormuş. Zeki abi saçlarına ne oldu? Ya valla Furkancığım her dakika pembe saçlı gezemezdim. Bir hafta sonu boyattım öylesine. Sonra tekrar eski haline getirdim. Oğlum okula gidiyorum. Ya müdür görürse sabah ağzımı burnumu kırar valla.
Keşke kırsa o çemçük ağzını Zeki.
Sus be. Neyse Ömercan Tiryaki sormuş. Orhan abi hiç susuz kaldın, idralini içtin mi?
İdralin mi? Yeni bir ilaç mı lan o?
Adrenalin içtin mi peki? Adrenalindir belki.
Adrenalin benim göbek adım zaten. İçmem onu.
Böyle doğru yazılmayan yorumlarla dalga geçmeyi çok seviyorum.
Türkçe önemli Zeki. Düzgün kullanmak gerek. İmlaya, yazım kurallarına bakarım. Affetmem.
Evet, Efe Oğuz sormuş. Abi tuvalet bekleme rekorun kaç? Bu da devrik ve anlamsız bir cümle ama hadi olsun. Bu kadar imla ve yazım hatalarına takılırsak olmaz bu iş.
Vallahi Efe ben tuvalet sırası beklemem. Koy veririm gider. Ne bekleyeceğim sıra? Kimse beni bekletemez. Anında boş bulduğum yere yapıştırırım.
Bravo. Evet, Miss of Load adlı bir arkadaşımız da şöyle sormuş. Galiba kendisi zor bir durumda.
Hayırdır inşallah.
Orhan abi sevgilimle ilişkim çok kötü, ayrılma durumundayız. Nasıl aramızı iyi yapacağız? Lütfen tavsiye ver demiş.
Tam benlik bir soru.
Eskiden bana mahallede Güzin abla derlerdi. Şimdi evladım öncelikle sevgilini karşına al otur. Önce bir demet çiçek ver. Sonra o çiçeği geri al. Sonra bir tane Arap sabunu paketini aç. Sevgilinin ayağını Arap sabunuyla bir güzel ov.
Ah, Arap sabunuyla ne ilgisi var be?
Arap sabunu her şeyin ilacıdır derler.
Hayır demezler.
Sonra bu sırada avcunun içine bir tutam okunmuş dergi al.
Okunmuş dergi mi?
Evet, okunmuş dergi. Evde dergi yoksa gazetede olur. Okunmuş dergileri kafasından aşağı yavaşça dök. Sonra kulağına 3 defa lahmacun diye fısılda. Bak ondan sonra aranız nasıl güzel oluyor. Ben bütün kız arkadaşlarıma böyle yaptım. Sen benim dediğimi yap evladım.
Evet, kesin bunu yap abicim. Ben de garanti veriyorum. Zaten bunu yaptıktan sonra sevgilin seni orada öldürmüyorsa ruh ikizini bulmuşsun demektir. Evet arkadaşlar, bu hafta da birbirinden mantıklı soruları cevaplayıp hayırlı birer vatandaş olduk sanırım.
Arap sabunu. Terli ve kaslı bir Arap sabunu.
Ya sus Allah aşkına.